Orta Asya, sonsuzluk kadar geniş bir bozkır, gökyüzü kadar özgür bir yurt. Geniş Orta Asya manzarası, sabah sisi, ufukta beliren atlılar, yumuşak sabah ışığı. Rüzgarın yönünü hisseden, gökyüzünün altında özgürlüğü arayan bir milletti onlar. Atlarıyla bozkırı aşar, rüzgarla yarışır, sınır tanımadan yaşarlardı. Her toz bulutu onların azmini ve cesaretini taşırdı. Rüzgarın yönünü hisseden, gökyüzünün altında özgürlüğü arayan bir milletti onlar. Atlarıyla bozkırı aşar, rüzgarla yarışır, sınır tanımadan yaşarlardı. Her toz bulutu onların azmini ve cesaretini taşırdı. Türklerin ana yurdu Orta Asya'dır. Burası, kuzeyde Sibirya, güneyde Hindistan, doğuda Çin, batıda ise Hazar Denizi arasında kalan geniş bölgedir. Özellikle Altay ve Sayan Dağları, Aral Gölü ve Tanrı Dağları çevresi, yani bugün Kazakistan, Moğolistan ve Kırgızistan'ın bulunduğu yerler, Türklerin tarih sahnesine çıktığı ana bölgedir. Bu coğrafya karasal iklimin hakim olduğu, yazları sıcak, kışları sert geçen bir yerdir. Bu yüzden Türkler göçebe bir yaşam tarzı geliştirdi. Hayvancılık temel geçim kaynağıydı. Mevsimlere göre yaylak ve kışlak arasında göç ederlerdi. Orta Asya Türkleri göçebe yaşam tarzı sürdürüyordu. Bu yaşamın temel nedeni bozkır ikliminin sertliği ve hayvancılığın ekonomik hayatın merkezinde olmasıydı. Türkler koyun, at, deve ve sığır yetiştirirdi. Yazın yaylak, kışın kışlak adı verilen bölgelere göç ederlerdi. Bu mevsimlik hareket onların dinamik ve dayanıklı bir toplum haline gelmesini sağladı. Ayrıca Türkler demir işçiliğinde dünyanın en ileri toplumları arasındaydı. Ellerinde çekiç, gönüllerinde inançla demiri döver, hem silahlarını hem tarihlerini şekillendirirlerdi. Türklerin inancı doğayla uyum içinde yaşamanın bir ifadesiydi. Onlar her şeyin üzerinde yüce bir gücün olduğuna inanırlardı. Tengri yani gök tanrı, güneş, ay, yıldız, dağlar ve nehirler hepsi Tanrı'nın düzeninin bir parçasıydı. Bu inanca göre Kağan gücünü halktan değil, Tengri'den alırdı. Devleti yönetmek Tanrı'nın ona verdiği bir kuttu. Bu yüzden Türklerde Kağan halka değil, Tanrı'ya karşı da sorumluydu. Her zafer bir lütuf, her yenilgi bir sınav sayılırdı. Gökyüzü mavi olduğu sürece Türk milleti de var olacaktı. Bozkır'da yaşam sadece güç değil, adalet de isterdi. Türklerde toplumun temeli adalet, töre ve eşitlik üzerine kurulmuştu. Devlet işleri toy adı verilen meclislerde görüşülürdü. Burada beyler, komutanlar ve hatun birlikte karar alırdı. Kadınlar Türk toplumunda aktif bir role sahipti. Hatun, Kağan'la birlikte devleti yönetir, gerektiğinde elçi gönderirdi. Bu Türklerin kadına verdiği değerin ve erkekle eşit sayılmasının en açık göstergesidir. Toylarda herkesin sözü dinlenir, kararlar ortak alınırdı. Çünkü Türkler için özgürlük bireysel değil, toplumsal bir değerdi. Türk kültürünün kalbinde üç kutsal değer vardır: Demir, at ve kadın.
Demir, gücün ve üretimin simgesidir. Türkler demiri işleyerek sadece silah değil, kendi kaderlerini de şekillendirdiler. At, özgürlüğün sembolüdür. At Türk'ün kanadıdır sözü, onların yaşamla olan bağını anlatır. Kadın ise bilgelik, onur ve sevginin temsilcisidir. Türk kadını hem ailede hem devlette güçlü bir figürdü. Hatunlar, devlet yönetiminde Kağan'la eşit yetkiye sahipti. İşte bu üç unsur demir, at ve kadın Türk kimliğini, gücünü ve ruhunu oluşturdu. Türkler için devlet sadece bir yönetim biçimi değil, birlik ve düzenin sembolüydü. Her şeyin temeli töreydi. Töre, adalet, eşitlik, özgürlük ve halkın refahını koruyan yazısız kanunlardı. Kaan bu kurallara kendisi de uymak zorundaydı. Türkler için ordu, milletin kendisiydi. Her erkek askerdi, her savaş varoluşun bir parçasıydı. İşte bu yüzden Türk milleti hem devletiyle hem ordusuyla bir bütün olarak doğdu. Orta Asya'da doğan bir millet, rüzgarla yarıştı, demirle yoğruldu, gökyüzüyle büyüdü. Yüzyıllar sonra bu topraklardan cihan imparatorluklarına uzanan bir tarih doğdu. Türkler için gökyüzü sonsuzluğun değil, varoluşun sembolüydü. Bozkır'da atılan ilk nallar binlerce yılın yankısına dönüştü. Ve bil ki gökyüzü mavi oldukça Türk milleti de var olacaktır. Rüzgarın sesi, at nalının yankısı. Her adım tarih boyunca süren bir iz bırakıyor. Bozkır sessiz görünür ama onun sessizliği bile tarih konuşur.